Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde trafik lambası uygulaması yapacağız. Kırmızı, sarı ve yeşil ledlerimiz olacak. Bunları sırasıyla yakıp söndüreceğiz arkadaşlar. Devremizi Tinkercad üzerinde tasarlamaya başlayalım. Bir adet breadboard alıyorum. Bir adet Arduino alıyorum. Devre elemanlarımızın listesini, devre şemasını, kodları ve ino dosyasını açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. üç adet led alıyorum. Biraz ağırlıklı yapalım. Ledlerimizin rengini değiştiriyorum arkadaşlar. Üzerine tıkladığınız zaman değiştirebilirsiniz. Kırmızı, sarı ve yeşil yapalım. Devreye önce beş volt üzerinden ledleri besleyerek kuracağım. Çünkü dirençlerle ilgili küçük bir detay göstereceğim arkadaşlar. Daha sonra artılarımızı yine dijital pinlerden alacağız. Çünkü devrede ledlerimiz açılıp kapanacak, yanıp sönecek. O yüzden dijitallerden almam gerekiyor. Ancak dirençlerle ilgili detayı gösterebilmek için önce beş voltu vereceğim. O kısmı anlatacağım. Daha sonra bağlantıyı değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi bağlantıyı yapalım. Bakın direnç kullanmam lazım. Bir önceki videomuzda görmüştük. iki yüz yirmi ohm. Eksiye geliyorum. Bir tane bunun için kullanıyorum. Anot bacaklarından da artıya geliyoruz. Çalıştıralım. üç pinimiz de yandı. Yalnız burada üç tane direnç kullandık. Acaba tek dirençle bunu çözebilir miyiz? Hem maliyeti düşürürüz hem de alandan kazanırız. Kart üzerinde bunları yerleştirirken iki tane direnç yerleştirmek, üç tane direnç yerleştirmek yerine bir direnç yerleştirmiş oluruz. Bu şekilde kurabilir miyiz diye düşünelim. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Zaten bu ledler sırayla da yanacağı için bir direnç bizim işimizi çok rahat görecektir. Bakın şu dirençleri silelim. Hatta burayı komple sileyim. Bütün bağlantıları tek direnç üzerinden yapalım. Az önce kurduğum gibi yapabilirsiniz. Ama biz bunu bir de tek dirençle yapmaya çalışalım. Bunu buraya taşıyayım arkadaşlar. Buradan eksiye geleyim.
Şimdi bu bacaktan artıya geliyorum. Şuradan da eksiye geliyorum. Bakın devre nasıl tamamlanacak? Artıdan gelecek. Direncimin üzerinden, ledimin üzerinden geçecek. Buradan kabloya gelecek. Kabloyla buraya aktaracak. Buradan da direncin üzerinden geçip eksiye gelecek. Az önce yaptığımız şeyin aynısı aslında arkadaşlar. Ama bu direnç ortak olacak bu sefer. Şimdi bunu sarı led için yapalım. Artıya geldi. Eksiye de buradan gelsin. Hatta bunları da kendi renklerini kullanarak yapayım. Bakın şöyle olsun. Bu da kırmızı olsun. Bu kırmızının kablosu. Bu sarının eksisi. Bir de yeşilimiz için gerekli. Buradan yine artıya geliyorum. Buradan arkadaşlar şöyle yeşile getiriyorum. Bakın hepsi e, aynı mantıkla. Şunu yukarı taşıyayım. Burada gözüksün. Hepsi aynı mantıkla arkadaşlar. Direncin üzerinden geçecek. Şöyle kablolar daha net gözüksün. Bakın bu sarı ledi takip edelim şimdi. beş volttan çıktı. Bakın ledin anot bacağından girdi. Katot bacağından çıktı. Buradan yine bu dirence taşıdım. Eksiye geldim. Bu ikisi ortak kullanmış oldu. Az önce ikisi için ayrı ayrı led direnç kullanmıştım. Üçüncüye bakalım. Yine artıdan geldik. Üzerinden geçti. Bakın buradan buraya taşımam lazım. Burada bırakırsak olmaz arkadaşlar. Az önce bakın şurada bırakmışım. Şöyle tekrar geri alayım. Şu şekilde yapmışım. Bu olmaz. Bunu buraya getirmem gerekiyor. Çünkü bu sütunda olması gerekiyor. Bakın yeşil buradan geldi ve buraya geçti. Bunun üzerinden yine eksiye geldi. Çalıştıralım. Bakın bu şekilde de tek bir e, dirençle ne yaptık? Devreyi tamamladık. Peki şimdi artık artıyı buradan almayalım arkadaşlar. Şuradan siliyorum. Dijital pinlerden gerilim sağlayacağız. Buradan şöyle bükerek yukarı çıkayım. Arkadaşlar iki ile on üç arasında istediğinize bağlayabilirsiniz. Ben bu durumda sırayla gidiyorum. iki, üç, dört diye kullanacağım. Burada bakın şu boşlukta tekrar tıklayıp döndürebiliyorum. iki, üç ve dört pinle bağlıyorum. Şöyle sonra da bunları düzeltebilirsiniz. Şöyle yapalım. Evet.
Artık devrem bağlandı. Bütün kablolamayı yaptık. Kodlamaya geçiyoruz. Başlangıç için herhangi bir şey belirtmeyeceğim yine. Yani burada ilk durumları setup ayarlarını yapabilirsiniz. Arduino'da e, ilk gelen o kısımdı. Ayarlar kısmıydı. Ben bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Zaten otomatik dönüştürüyor Tinkercad. Şurada kodlarımı yazacağım. Bizim istediğimiz öncelikle kırmızı yanacak. O yüzden iki pinini yüksek yapıyorum. Kodlamada da arkadaşlar önce uzun yoldan göstereceğim. Daha sonra biraz daha e, kodu sadeleştireceğim. iki yüksekken kopyalayayım bunları, çoğaltayım. üç ve dört alçak olacak. Bakın iki pinine güç vereceğim. Böylece kırmızıyı yakacağım ama üç ve dördü alçakta tutacağım. Çalıştıralım. Şimdi sadece kırmızı yanıyor. Bu şekildeyken üç saniye dört saniye bekletelim. Tabii daha uzun normalde beklemesi gerekiyor ama biz simülasyonda kısa tutalım. Şimdi burayı kopya kopyalayabilirim. Yine tek tek gelip arkadaşlar buradan yazabilirsiniz. Şöyle getirebilirsiniz. Ama ben bu dört bloğu birden kopyalayacağım. Çoğalt diyorum. İkinci durumda iki pinini kapatıp sadece üç pinini, yani sarının olduğu pini açacağız. Yüksek yapacağız. Bunu alçak yapıyorum. Burayı yüksek yapıyorum. Çalıştıralım. Bakın. Buraya gelecek. Tabi buraya geldikten sonra bu da dört saniye ama sarıyı dört saniye yapmayalım. Sarı iki saniye olsun. Sarı da iki saniye beklesin. Daha sonra bir kere daha kopyalıyorum. Bu sefer de yeşilin olduğu pini, yani dört pinini yüksek ayarlayacağım. Yeşil için de üç saniye beklesin. Çalıştıralım. Kırmızı dört saniye bekledi. Sarı, yeşil. Ve bunu sürekli yapacak. Arkadaşlar şu süresiz yazan kısım, e, döngü kısmı, bakın kodlar şu mantıkla çalışıyor. Buradan aşağıya kadar geliyor. Tekrar yukarı çıkıyor. Tekrar buradan aşağıya geliyor. Tekrar en başa dönüyor ve buradan aşağı geliyor. Bunu unutmayın. Sürekli bu kısım tekrar edecek. Peki bu komutları daha sade yazabilir miydik? Şimdi ilk başlangıçta zaten bütün pinler e, yüksek yapmadığımız için alçak gibi geliyor varsayılan. O yüzden şunları kullanmama gerek yoktu bak. Sadece iki pinin yüksek yapmam yeterliydi. Çalıştıralım. Bak iki pini yüksek dört saniye. Daha sonra şunu yapacaktım arkadaşlar. İki pinini kapatıp üç pinli açalım. Daha sade bir kod olsun. Ve e, iki saniye bekletelim. Yani ne yaptık? İlk başta sadece kırmızıyı açmıştım. Zaten diğerleri kapalıydı. Bir daha kapalı yazmama gerek yok. Ee, bir daha alçak yapmama gerek yok. dört saniye sonra açtığım kırmızının bağlı olduğu iki pinini e, alçak yaptım. üç pinini yüksek yaptım ve iki saniyede burada beklettim. Bakalım şimdi. Bak bu. Daha sonra sarı. Şimdi son olarak yüksek yaptığım üç pinini alçak yapıyorum. Ve e, dört pinini yüksek yapıyorum. Şimdi burada bir ekleme daha yapacağız arkadaşlar. Bunu görün. Kırmızı, daha sonra sarı yanacak. Daha sonra yeşil yanacak. Bakın yeşil bundan sonra hiç sönmeyecek. Şimdi arkadaşlar yeşilden sonra yeşil yüksekken tekrar başa döndü. Dikkat edin, sarı, kırmızı ve yeşil aynı anda yanmaya başladı. İlk başta yeşil bakın sönük. Kırmızı sarıya geçti. Sarıdan yeşile geçti ve sonra tekrar kırmızıya, yani döngü yukarı çıktı. Ee, yeşil hiçbir yerde kapatmadığımız için ne oldu arkadaşlar? Yüksek kaldı. O yüzden kırmızıya geçtiği anda ne yapmamız gerekiyor? Yeşili kapatmamız gerekiyor. Buraya geldik. dört pinini alçak yap dedik. Çalıştıralım. Evet, şimdi kontrol edelim. Yeşil. Yeşilden sonra bekleme de koyalım. Bekleme koymamışız. Hemen hızlıca geçiyor. Yeşilden sonra da arkadaşlar üç saniye bekleme koyalım. Kırmızı, sarı ve daha önceki videolarımızda kodlar nasıl Arduino kartı yüklenecek gösterdiğim için burada tekrar etmeyeceğim arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar o videolarımızı izleyebilir. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.